Evet, on altıncı soruda arkadaşlar e, verilen üç öncülden e, biz ne anlatmak istiyoruz? Öğretmen ne anlatmak istemiş? Bunu bulmamızı istemişler bizden. Şimdi arkadaşlar verilen üç eseri incelediğimiz zaman şöyle bir özellik ortaya çıkıyor. üç şahsiyet Tanzimat dönemi sanatçısı. E, verilen eserlerin tamamı arkadaşlar bir sözlük çalışması. Şimdi bunun da alt, e, arka planında biliyorsunuz Tanzimat Edebiyatı ile birlikte Batı Edebiyatına yönelen Türk aydını e, halka doğru anlayışıyla hareket etmiştir. E, toplum için sanat yapmak istemiştir. Dolayısıyla e, madem ki topluma yönelik bir edebiyat yapacağız, toplumun konuştuğu dili irdelememiz gerekir fikri ortaya çıkmıştır. Buna yönelik yapılan çalışmalardır bunlar ve üçünün ortak özelliği, bu üç verilen bilginin ortak özelliği bir sözlük çalışması e, olmasıdır. Mesela Lügat-ı Naci daha dar kapsamlı ama Kamus-u Türkî çok daha geniş kapsamlı bir çalışmadır. İçerik bakımından farklılık olmakla beraber hepsi, e, bu arada burada küçük bir yazım hatası var. Sözcük değil, sözlük çalışması olmalıydı burası. Dolayısıyla arkadaşlar cevap şıkkını Adana maddesi oluşturacak. Tanzimat devrinde yapılan sözlük çalışmalarını e, konu alıyoruz e, demektir. Cevap şıkkını Adana maddesi oluşturur.